Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım her şey hayatınızda bütün güzelliğiyle akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde tarot destemiz, eril dişil destemiz ve e, Kipper destemiz var. E, bugün aklımızdaki kişi ile ilgili yine bir açılım yapacağım. E, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor diyeceğiz. Yani bu aslında şöyle söyleyeyim, aklınızdadır ama henüz ilişkinizin başlangıcı olmamıştır. İletişiminiz vardır ama bir ilişkiye adı konulmamıştır. Ya da sevgilisinizdir ama bir kırgınlık, dargınlık yaşanmıştır. Bütün bunları baz alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Size uyan taraflarını sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Ben hemen açılımı yapayım dilerseniz. Bilinçaltını okuyalım aklınızdaki kişinin. Bakalım neler düşünüyor, düşüncesinde neler var. Zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar bütün videolarımı. Zamanın e, hangi e, aşamasına denk gelirseniz, bir ay sonra, bir sene sonra, bir hafta sonra, bu video çekildikten ne kadar süre sonra olursa olsun, önemli olan sizin bu videoyla karşılaşmış olmanızdır. Her an alıp kabul edebilirsiniz. Benimle beraber odaklanmanızı rica edeceğim aklınızdaki kişiye, kolektifin en yüksek hayrına aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Evet arkadaşlar, yine bir Kelt haçı açılımı yapacağım. Ve Kipper destek kartlarımızla da dilek tutacağız yine. En başta bilinçaltımızı bir okuyalım. Şöyle koyalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor bakalım, evet. Ah, Aziz ve Azize yan yana geldi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen destemizi şöyle bırakalım. Kartlarımızı şöyle alalım sizin görebileceğiniz şekilde yine. Ve bir dilek tutmanızı rica edeceğim. Aklınızdaki kişiyle ilgili sevgili arkadaşlar, Kipper destek kartlarından yine evet, hayır, belki cevaplarından biri ya da birilerini alabiliriz. Lütfen siz de benimle beraber Kipper desteği görüyorsunuz. Lütfen odaklanın sevgili arkadaşlar. Derin bir nefes alın. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Ve seçeceğim üç kart. Şuraya da bırakabilirim aslında. Şöyle de kalabilir. bir numaralı kart sevgili arkadaşlarım. Bu geldi içimden. iki numaralı kart.
ve üç numaralı kart. Lütfen bir dilek tutun sevgili arkadaşlar. Bakalım Kipper deste kartları size hangi cevabı verecek? Evet, hayır ya da belki cevaplarından biri ya da birilerini verebilir. Hemen hisleriyle ilgili de bir kart çekelim. Evet, aşk geldi. Aşk kartı geldi sevgili arkadaşlar. Buraya koyduk ve yorumlamaya başlayalım onun bilinçaltını. Hadi bakalım aklımızdaki kişi şimdi şu anda ne düşünüyor sizinle ilgili? Evet arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin aklında, düşüncesinde, şu anki durumunda siz çıktınız. Gerçekten sizi, e, sizinle ilgili almış olduğu bir takım kararlarda adil olmaya çalışmış. Sizinle konuşmalarında, sizinle ilgili olarak verdiği kararlarda belki biraz ses tonu yükseldi, belki haksızlık yaptı, farkına varmadı. Belki iletişimi kesti ve bununla ilgili sizi merakta bıraktı. Belki sizin onu uyarmaya çalıştığınız konularda aslında her şeyi çok iyi bilmesine rağmen kendi dediğini yaptı, değişime kapattı kendisini ve aslında sizi dinlemeyen bir aklımızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi gördüğüm kadarıyla aslında iki tane hak ettiğini alma kartı var burada. Birincisi Kılıç Kraliçesi, diğeri de Tılsım Altılısı. Aslında aklınızdaki kişi sizinle ilgili olarak adil bir karar vermek istiyor. Yani öyle bir karar vermek istiyor ki bunun en adilinden olmasını istiyor ve e, gerçekten size zarar vermeden e, sizinle ilgili bir takım kararlar almak istiyor. Neden size zarar vermeden dedim? Çünkü zaman zaman hayatında elde ettiklerini almak için hırs yapabilen, biraz kurnazlık çalıştırabilen bir aklımızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Bazı e, tavır ve tutumlarını kendisi de yanlış bulmasına rağmen aslında elinde olmayan bir şekilde kendi nefsine yenik düşüp bazı hareketler yapıyor ve bu sizi kızdırıyor ve değişime direniyor resmen. Sizin çok sabırlı bir kişi olduğunuzu biliyor sevgili arkadaşlar. Ve sizinle ilgili yaptığı bu haksızlığı, yanlış anlaşılmayı ya da sinirli tutumunu değiştirmek için de bir fırsat yaratmayı düşünüyor, bir harekete geçmek istiyor, bir eylem yaratacak. Yani o beklediğiniz harekete geçme, belki de mücadele sonrası e, kazanacağı kalbiniz, belki kırdığı kalbinizin hani gönlünüzü almaya çalışacak ama bunun için en başta bir hareket etmesi lazım. Biraz egosunu arka plana atması lazım. Gördüğüm kadarıyla zaten artık gururundan, egosundan vazgeçecek olan bir aklımızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Gerçekten bugüne kadar E, egosu ön planda olan, ben bilirim, ben hak etmişimdir, ben doğru olanı yapmışımdır, ben, ben, ben diyen aklımızdaki kişinin aslında şu andan itibaren biraz daha değiştiğini, tutumunu değiştirmeye çalıştığını ve aslında yapmak istediği şeyin bu ilişkide hak ettiğini almak olduğunu görüyoruz. Yani aklınızdaki kişi evet hak ettiğini de almak istiyor ama bunu yaparken haksızlık yapmamak da istiyor. Yurt dışıyla bağlantılı işleri olmuş olabilir ve gerçekten ilişkide ciddi adımlarla size doğru gelmek istemiş, size tutkuyla gelmek istemiş, sınırlarını belli etmek istemiş. Yani aslında bu ilişkinin oluşması için, bu ilişkinin bir üst seviyeye taşınması için, gerçekten adının ilişki olması için her ikinizin bir bütün olması, her ikinizin iki ayrı vücut ama tek beden olmanız için e, elinde olan bütün her yani bütün donanımlara sahip. İstese bu ilişkinin adını koyabilir, istese bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyabilir ve o istese aslında her şeyi yapabilir. Ama kendi fikrinin doğru olduğunu kabul ediyor ve e, bunda da direniyor. Zaten bilinç altında çıkan Aziz kartı arkadaşlar e, kendi fikirlerinde sabitliği söyler bize. Yani Aziz kartı Boğa burcuna aittir ve aslında bize diyor ki ben yeniliklere kapalıyım, ben eleştiriye kapalıyım, ben köklü değişikliklere kapalıyım. Ben bildiğimi okurum. Yani ben biliyorum, sınırları ben çizerim. Çünkü burada dünya kartı da bir sınır belirtme kartı sevgili arkadaşlar. Ee, yakın gelecekte aslında bir size karşı söyleyeceği bir yalan söz konusu olabilir. Sizi yine kandırabilir. Gönlünüzü almak için beyaz yalanlar söyleyebilir. Hayatınıza yeniden girmek için bir güç savaşına çevirebilir bunu. Eğer ailesini, annesini, aile büyüğünü ya da saydığı bir bayanı sivri diline karşı uyarıp size karşı yumuşatmaya çalışıyorsa bu konuda ya aslında o da öyle demek istememiştir. Ya aslında annem böyle demek istememiştir. Ya aslında o da öyle demek istemedi diye sizin sırt sırta olan halinizi yumuşatmaya çalışıyor olabilir. Evli olan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Eğer e, sevdiğiniz insanı, aklınızdaki kişiyi ailenizle tanıştırmak istiyorsanız e, zamanını doğru ayarlamanız lazım. Biraz e, gerçekten belki de keskin konuşmalar olabilir sevgili arkadaşlar. O bu ilişkide hak ettiğini almak, gerçekten hak ettiğinin e, hani güç olduğunu, denge olduğunu söylüyor. Yani bir dengesizlik var hayatında ve belki sizinle ailesi arasında, belki sizinle iş yeri arasında bir denge kuramıyor. Maddi olarak da bir denge kurması lazım. Bütün bunlar içinde mücadele ediyor ama işin özünde aşk var. Çünkü oradaki duygu kartı e, o aşkı, size karşı olan sevgisini aslında tüm kalbiyle hissettiğini ama kendi iç dünyasında bazı şeylere kendini kapattığını gösteriyor.
Sizin yapmanız gereken şey ne istediğinizi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar ve sizin onu sabırla beklediğinizi kendisi çok iyi biliyor. Sezgilerin insanı olduğunuzu biliyor. Sezgileriniz o kadar güçlü ki bir gün yola çıkacağınız zaman tamamen sezgilerinizle çıkıp bu ilişkide bir denge yaratabilirsiniz. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. Aslında sizi baş tacı etmiş. Ancak hayatındaki bazı dengesizlikleri, bazı problemleri e, yoluna koyması ve bu problemleri aşması lazım olduğunu kendi de biliyor. E, ve aslında ikinizin bir elmanın yarısı olduğunu düşünmüş. Gerçekten ikinizin de bir elmanın yarısı gibi. Çünkü burada Aziz ve Azize boşuna yan yana gelmedi sevgili arkadaşlar. Her ikinizin bir elmanın yarısı olduğunu, bütün ilişkideki iniş çıkışlara rağmen kopamamanızın, aslında ayrılamamanızın sebebi de sizin sabrınız olduğunu çok iyi biliyor. Bu yüzden e, aklımızdaki kişi şu anda bizim onu beklediğimizi, bazı durumları anlaması gerektiğini, bazı durumlarda bize haksızlık ettiğini e, fark edip bize bizden özür dilemesi gerektiğini çok iyi biliyor arkadaşlar. Yani şu anda bilinç altında bunların hepsi var. Her ne kadar ben doğru olanı yaptım, aslında böyle olması gerekiyordu dese de aslında neyin ne olduğunu çok iyi biliyor ve size karşı bir hareket, bir eylem, size karşı gelme, arada mesafe varsa size doğru gelme gibi bir eylemde bulunacağını söyleyebilirim. Şimdi tarot destemizin açılımı, aklımızdaki kişinin bilinçaltı okuması bu şekildeydi. Şöyle bir numaralı kart, şöyle iki numaralı kart, şöyle üç numaralı kart. Arkadaşlar dilek tuttuk mu? bir numara, iki numara, üç numara. E, aklımızdaki kişiyle ilgili bir dilek tutmanızı rica etmiştim. Ve e, evet, hayır, belki cevaplarından biri ya da birilerini bu kartlar size verebilir sevgili arkadaşlarım. Lütfen seçiminizi odaklanarak, aklınızdaki kişiyi düşünerek ve onunla ilgili mutlu bir anı yaşıyormuş gibi imgeleyerek seçin. bir, iki, üç. Ben size evet, hayır, belki cevaplarını hangisi çıktıysa söyleyeceğim. bir numaralı kart. Ah, tutsal, tutsaklık kartı, çaresizlik, eli kolu bağlı kartı. E, hayır cevabını verdi sevgili arkadaşlar bize. Birinci kartı seçenler için. İkinci kartı seçenler için gözü yolda, haber bekliyor. Bekleyenler, tüm bekleyenler için belki cevabını verdi sevgili arkadaşlarım. Bir mesaj, bir adım, bir eylem bekleyenler için aslında. Evet, son kartımızda Hani e, klas olan erkek, e, gerçekten e, yönetici, sevdiğimiz, aklımızdaki kişi, akıl fikir danıştığımız, kültürlü bir kişi olan. E, on üç numaralı kartımız da bize evet cevabını verdi sevgili arkadaşlar. Hayır, belki evet cevaplarını aldık bugün. Ama sizin bütün dileklerinizin evet olması dileğiyle diyorum. Bugünlük açım, açılımımızın da sonuna geldik. Umarım hakkınızda en hayırlısı olur. Size uyan taraflarını açılımda lütfen alın, kabul edin ve size uymayanları evrene geri iade edin. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda, videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.